Bugün işçi sınıfının mücadelesinin önderlik edenleri bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim Meydanı'nda ve on beş on altı Haziran şanlı işçi direnişinde yitirdiğimiz yoldaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Ülkemizin bu zor günlerinde görevleri başında bulunan başta sağlık emekçilerimizin, bütün iş kollarında fedakarca çalışan işçi ve emekçi kardeşlerimizin emek ve dayanışma günlerini kutluyoruz. Selam olsun insanca, özgürce ve kardeşçe yaşamak isteyen, direnen herkese. Yaşasın bir Mayıs.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve herkeste. Bir Mayıs işçinin, emekçinin bayramı, devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Şino jivano hala bir yere, bir yere, bir yere, bir yere hometo.